İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 19 Kasım 2021. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre polis tarafından gerçekleştirilen arama durdurma operasyonlarının sayısı bir yılda %24 artışla neredeyse 700 bine ulaştı. The Guardian, polislerin arama yöntemini her 5 erkek etnik azınlık gencinden biri için kullandığını belirtti. Rakamlar 15 ila 19 yaş arası siyah, Asyalı ve etnik azınlık olan her 1000 erkek vatandaştan 208'inin arandığını gösteriyor. İngiltere Mali Araştırmalar Enstitüsü'ne göre ise artan enflasyon ve yaklaşan vergi artışları nedeniyle işçilerin önümüzdeki yıl %7'den fazla bir maaş artışına ihtiyacı olacak. IFS, hayat pahalılığı nedeniyle 2022 yılında bir ailenin ortalama gelirinin en az 2000 sterlin olması gerektiğinin altını çizdi. Birleşik Krallık'ta özel sektördeki ortalama kira fiyatları Eylül ayında bir yıl öncesine göre %4,6 oranında artış gösterdi ve aylık 968 sterline ulaştı. Emlak sitesi Zoopla'nın verilerine göre başkent Londra hesaba katılmadığında ülke genelindeki yıllık artış %6 seviyelerine çıktı. Londra hesaba katıldığında ise kira fiyatlarındaki artış hızı son 13 yılın en hızlı seviyesinde. İngiltere'nin güneybatı bölgesindeki kiralarsa yıllık olarak %9 oranında arttı ve 2021'in 3. çeyreğinde en hızlı fiyat artışı görülen bölge oldu. Avusturya, aşı olmayan kişilere yönelik sokağa çıkma kısıtlamasını uygulamaya başladıktan bir gün sonra ülke genelinde tam kapanmaya geçileceğini duyurdu. Pazartesi günü başlayacak olan kapanma en az 10 gün sürecek. Avusturya, Avrupa Birliği'nde bir başka ilkede imza atıyor. Ülkede 1 Şubat 2022'ye kadar Covid-19 aşısı olmakta yasal zorunluluk haline gelecek. Avusturya, Avrupa'da bu kış tam kapanma uygulayan ilk ülke oldu. Hindistan'da çiftçilerin bir yılı aşkın bir süredir sokakları terk etmeyerek sürdürdüğü mücadele kazanımla sonuçlandı. Hükümet çiftçiler için yıkım anlamına gelen tarım yasasını geri çekti. Hindistan Başbakanı Narendra Modi, 3 tarım yasasını da geri çekmeye karar verdik. Bu ayın sonunda başlayacak parlamento oturumunda bu 3 yasanın geri çekilmesi için anayasal süreci başlatacağız dedi. Çiftçilerin kara yasa olarak tanımladığı düzenleme tarım sektöründe sermayenin hakimiyetini artırıyordu. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif koronavirüs vaka sayısı 44.242, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 157 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.